Evet. Şimdi çok ciddi yöntemler çıktı dedik ya. Ameliyat aslında son çare deniliyor da ya son çare bile olmamalı. Ben bir tane örnek vereyim. Geçen bir ablamız geldi. Sağ dizinden ameliyat olmuş on bir ay önce. Fakat on bir aydır çok ciddi ağrıları var. Hiperaljezi dediğimiz işte normalde az ağrı olması gereken şeyde çok ağrısı var.
Ameliyat olduğu halde.
Tabii ameliyattan sonra zaten bu çok ciddi başlamış. Ameliyata kadar daha azmış ağrısı ama protez konulduktan sonra dizine ağrıları çok ciddi artmış.
Ve ameliyatı ağrıları geçsin diye oluyor.
Aynen.
Ve ağrılar daha çok artıyor.
Bu bazı hastaların başına geliyor gerçek.
Neden peki?
Maalesef ameliyatın komplikasyonu bu. Olabiliyor. Yani siz tekniği uygularken e, bu doktor başarısızlığı değil. Ameliyatlardan sonra bunları yaşayabiliyor hastalar. Yani zaten bir kısım hastalar ameliyattan memnun olmuyor. Bu net.
Hı hı.
Bazıları ölebiliyor. Allah korusun. Bazıları emboli atabiliyor ameliyat esnasında. Felç oluyor. Veya emboliye bağlı ölüm olabiliyor. O yüzden ya biraz ötelemek lazım. Hemen ameliyat demeyelim.